Menfaat için girse bir nevi çingenelik eder. Münazarat otuz dokuz. Ağır değil mi? Bana da ağır geldi. Cesaret, sehavet erkekte ne yaparmış? Cesaretle sehavet. Sehavet cömertlik. Bir de cesaret. Bir erkekte cömertlikle e, cömert, cesaret birleşirse gayret ve hamiyet muavenete sebeptir. Gayret ve hamiyeti aktif ediyor. Adam cimri, pinti. Senelerce gelir istifade ettiği dergahta, camide, medresede hizmet ettiği yerde bir tane ampulü değiştirmez. Lambaları yakar, bir tane ampul kesilmiş. Girip takmaz, bir fatura yatırmaz. Mi, mıymıntı yani, pinti yani. Bizim Karadeniz'de mıymıntı derler yani. Bunlar ne olur? İmkanı olan için söylüyorum. Hiç hatır, aa hiç hatırıma gelmedi ya. Tuvalete gittiğin zaman taharet yapıyorsun, özür dilerim ama kağıt olmayınca kağıtı hatırlıyorsun. Ha, kağıt nerede? Kağıt bitmiş. Niye çıktıktan sonra hemen daha elini yıka git dışarı, hemen kağıt al tak oraya. Bir daha geldiğin zaman görürsün orada o zaman. Misal için söylüyorum. Ben eylemsel konuşuyorum biliyor musun? Ben de yapmadığım şeyi de söylemiyorum. Ben babamdan ve soyumdan gelen şeyleri hizmete aktarmışım. Onun için ben size bunları söyleyince dokunmaması lazım. Ben Allah'a hamdolsun hizmetten değil, biz vermişiz. Yani maddi noktasında. Yani senelerce ne hangi dershanedesin gidiyorsun. Dergahta tarikatçısın, dergahta mısın tamam. Lan bir gidiyorsun tuvaletine kağıdını suyunu kullanıyorsun. Dersine oturup işi istifade ediyorsun. Çayını içiyorsun. Ulan bir paket çay götür ya.
Kendi tükettiği kadar yani.
Acayip bir şey ya. Böyle bu kadar bir mıymıntı olur mu? Bak ne diyor? Ee, diyeceksin acayip. Başka bir yer hatırladım. Nereye dedi? Kafamda zaten karıştı. Cesaret ve sehavet erkekte gayret ve hamiyet muavenete bir de yardıma sebep olurmuş. Hamiyet ise üç dört tane cümle kaldı. Hamiyet ise muhabbet, hürmet, merhametin netice-i zaruresiymiş. Vay be. Çok ilginç bir yer okuyorum. Sunua, tulat, işaretten okuyorum. Hamiyet ise noktalı virgül, izah. Mühendis Bey. Bak hamiyet ise muhabbet, koy tencereye. Muhabbet, hürmet, merhameti karıştır. Muhabbeti, hürmeti, merhameti karıştır. Ortaya çıkacak macun hamiyetmiş.
Onsuz olmaz ve illa yalandır, sahtekarlıktır.
Mühim.
He?
Kodladık abi. Mühim.
Mühim mi? Ha. Mühim. Muhabbet. Mühim. He. Hamiyet.
Hürmet.
Hü, ha, hürmet.
Merhamet.
Merhamet. Muhabbet. Hürme, şey, merhamet. Hürmet. Öyle mi? M, M, M.
Muhabbet, hürmet, merhamet.
Hürmet, merhamet.
Mühim.
Mühim. M, H, M.
Yani hamiyet, hamiyetin tanımı gibi abi.
Nasıl?
Hamiyetin tanımı gibi oldu bu. Yani hamiyet deyince hemen uç aklınıza gelecek.
Ha o da Ha, H, M, evet hamiyet doğru. Üç tane şey gelmesi lazım. Demek ki hamiyet, muhabbet.
Hürmet.
O zaman şöyle başla, alfabetik. Merhamet, muhabbet, ötekisi hürmet.
Hürmet.
M, M, E, A, B, C, Ç, D, E. M, E, merhamet, M, U, muhabbet, bir de hürmet. Merhamet, m-, muhabbet, hürmeti koy tencereye karıştır, ortaya çıkan şey hamiyet.
Hürmet.
Aslan ustadım benim elhamdülillah. Nefret hamiyetin zıttıymış. Sünatulat işaret.
Seyfi abi. Kaç abi?
altmış sekiz.
Nefret mi?
Evet. Nefret hamiyetin zıttı. Ne konuştuksa nefret dersini yapmaya gerek yok. Tersini düşünün. O zaman dersi öyle koyarsın. Hamiyet ve tersi.
Hamiyet ve hıyanet diye düşün. Hamiyet ve hıyanet.
Ha yok. Hamiyet ve tersi.
Tersi olarak.
Evet, hamiyet nefret değil biz.
Çok antika. Ne dedi? Nerede? altmış sekizde geçiyor. Sunuatulat işaret. Nefret hamiyetin zıttıdır. Hamiyet İslamiye'nin galeyanı ile ahlakla tekemmül ve tali eder. Divan Harbi Örfü elli ikide diyor. Yani peki ne karı var? Hamiyetli insanda ahlak yükselir ve tekamül eder. Hamiyetli insanlarda ahlak yüksek olur. Nurlanırlar. Allah onların ruhlarına huzur verir. Bir millet cehaletle hukukunu bilmese ehli hamiyeti dahi müstebid eder. Şimdi eğer sen hukukunuzu bilmiyorsanız şer'i dairede hukuku, Allah'ın size verdiği imkanı, hürriyeti, şeriyeyi bilmezse benim gibi insanlar size müstebit olur. Gitme, dinleme. Olur mu ya, onlar yanlış ya? Biz cadde küpradayız. Kimseyi dinlemeyeceksin. Hiçbir derse gitmeyeceksin. Yani gibi böyle tahakkümvari şeyler sizin cehaletinizden kaynaklanıyor. Hani ervah habise için de öyle diyorum. Abi şöyledir böyledir. La kardeşim onlar hiçbir şey değil ya. İnsan büyüttüğü için büyük oluyor zannediyor o. Büyük değiller, sen küçüldün. Hani ayetten çıkarmıştım şeyden.
yirmi altıncı sözde var ya zeyil. O zaman düşünmüştüm Erdinç. Dedim ki, duyuyor musunuz bak. Ya bir insan bir insana ilah nasıl olur? Çok ilginç ha. Sen aylarca uğraştım. Birbirinizi ilah edinmeyiniz. Lan nasıl ilah olur ya? Bir insan bir insana ilah olur mu? Aylarca uğraştım. Cümleyi söylüyorum. Aylarca belki hulasa ediyorum. Bir insana bir insanın ilah olabilmesi için kendi insanlığını kaybetmesi lazım. İnsanlığını kaybedenler için insanların ilah olması kolay olur. Anladın mı? Hatırıma gelmiyor. İsmi neydi ya?
Raşit.
Raşit, Raşit. Anladın mı Raşit?
Yani kendisini unutan için mi? Ne olduğunu unutan.
Kendi insanlığını kaybedersen insanlar mukaddes olur. Tapılacak gibi olur. Kendi özgüvenini kaybeden bir erkek için kız alihe olur, put olur. Senin için ölüyorum. Sen varsan var. Ee, seni Tanrı affetse ben bile affetmem. Hep putlaşmaktan gelen sözler. Put. Hep kişiliğini kaybedenlerin özelliği bunlar. Mesela cinleri, şeytanları çok büyüten, kendi küçük zannettiği için o büyüyor. Aslında büyük değil ya. Dövdüreceksiniz bana onları vallahi ya, şeytan cinleri. Vallahi değil ya. Allah diyor ki hiçbir şey değiller diyor Kur'an'da. Keyden zayıfa diyor şeytan için. Şeytanın tuzağı zayıftır diyor. Kadının tuzağı için keyden azima diyor. Kadının tuzağı büyüktür diyor. Kur'an'da yani kadını demek ki o şırlık şeyi kastediyor onların. Kadın, kadın sırf erkeğe değil. Şırlık kadın en büyük tuzağı, en büyük efendim Raşit.
Abi kendini bilen Rabbini bilir diyor ya.
He?
Kendini bilmeyen çeşitli Rabler edinir.
Aferin lan sana. Aferin lan Raşit. Güzel, maşallah, hoşuma gitti.
Ne dedi?
Men arafe nefse fakat arafe rabbehu. Yani kendini bilen Rabbini bilir. Kendini bilmeyen Rabbini de bilmediği için, kendini kaybeden için Rab hangisi önemli değil o kadar.
Bir sürü Rab çıkar.
Bir de söyle bakayım. Bir de söyle. Ha? Nasıl, nasıl? Cümle nasıldı? Kend...
Kendi, kendini bilen Rabbini bilir.
Ha?
Kendini bilmeyen çeşitli Rabler edinir.
Evet. Kendini bilmem çeşitli Rableredir. Doğru. Bazen kafan çalışıyor elhamdülillah. Devamlı çalışsa sana da bize de zarar olur. Bize de, bizde de öyle. Allah, Allah hiçbir Müslümanın zekasını aklı, aklından ileri yapmasın ya Rabbi. O beladır, psikolojik sorunların sebebidir.
Aklımız zekamızdan ileri olacak. İkisinin zirve olması istisnadır. Tarih hayatta diyor ki zekavetle aklın diyor ikisi iki sıfatında zirve olması istisnadır Bediüzzaman o. Ama akıl önde olmalı. Ak, akıl demek bu akıl yapılırken bu akıl kullanılmadı. Bu aklı kim yapmışsa bu aklı ona bağlamak akıllılıktır. Yani vahye bunu bağlamak akıllılıktır. Bununla kendi kendini idare etmeye kalkarsa zekiliktir. Vahiden kopuk. Onun için ya akılun takılun efele tefekkürün fetebiru ya elbab gibi ayetlerle ikaz ediyor. Ne güzel ölçüler ya. Ben böyle böyle mest ediyor. Bu budur. Bak e, kendini bilen Rabbini bilir. Kendini bilmeyen Rabbini de bilmez. O zaman ra, çeşitli Rabler çeşitli olur. Para Rab olur, kadın Rab olur, televizyon Rab olur, kız Rab olur. E, kız ise kadınsa erkek Rab olur. Onsuz yaşamaz. Acayip ya. Tuhaf. Hurda karşı olmuş trafik kazasını geçiren adam gibi. Organlar birbirine girmiş. Son iki taneydi galiba. Ee, teali eder. Ha onu da okuduk. Bir millet cehaletle hukukunu bilmese. Bir de okuyayım isterseniz. Bir millet cehaletle hukukunu bilmese ehli hamiyet dahi müstebit eder. Hamiyet ise şiddeti mevai, me, mevaniye karşı şiddetle metanet etmektir. Hamiyet e, fiilsel, fiilsel görüntüsü şöyledir. E, şiddeti mevaniye yani manilere, engellere karşı, şiddetli manilere karşı şiddetle dayanmaktır. Şiddetle. F bir, F iki ile. Hangi kuvvetle attımsa o kuvvetle geri geliyor. F bir eşittir F iki. Duvara vurdu top, o kuvvetle geri geliyor. Ne kadar sert, o kadar sert olacaksın. Onun için eşiddevanel küffar. Sahabe için diyor, kafirlere karşı şiddetlidir. Kendi aralarında ruhamâ beynehum. Yumuşaktır diyor. Ne acayip değil mi? Ne güzel yapıyor. Acayip bir şey. Birbirine karşı ruhamâ beynehum. Kafire karşı eşiddâ alel küffar. Şiddetlidir. Hatta Allah Resulü'nün şu andaki damar parmak kadar gelişmiş ya. Nasıl olur parmak kadar ben anlamıyorum. Bunu yapacağım olmuyor. Bunu yapacağım hiç olmuyor. Bu kadar olur mu? Ama yalan da denmiyor değil mi? Nasıl gelişmişse. Hamiyeti acayip demek.
Kafirlik sıfatına karşı.
Evet. O sıfatı karşı. Ceset Allah'ın sanatı. Kafirin cesedine düşman değiliz ki sıfatına düşmanız. Sadakat ehli olmayanın sıfatına, sadakatsizliğine düşmanız. Cesedi, gözü, kulağı Allah'ın sanatı.
Çabuk yese inkılap eden hamiyet, hamiyet değildir. Asar-ı Bediye dört yüz on bir. Ha, bir anda ha, hamiyet ooo falan koştu koştu. Ondan sonra ha, mühim, öyle mi ya falan. Hamiyet hamiyet değil. O gazdı. Niye? Muhabbet, muhabbet, merhamet, hürmet içeren bu bu üçü bütünlüğünden gelen hamiyettir. Ne diyor? Bilmiyorum. Tecrübe, hamiyet, nuru kalp ve nuru fikri cem edenler vazifeyi kifayet etmezler. Bak, tecrübe, hamiyet, nuru kalp, nuru fikri cem edenler, bir daha söylüyorum, tencereyi getirin. Tecrübeyi at, hamiyeti at, nuru kalp, nuru fikir. Dört tane cem edenler vazifeyi kifayet etmezler. Daha derler. Daha yerli süpür kardeş, camı da süpürmüş, tavanı da bilmem ne yapmış, ampulleri silmiş. Duramaz o. Vazifeyi kifayet etmezler. Daha acayip ileri atılırlar. Din, nas Asar-ı Bediye üç yüz doksan üç. Son. Din nasihattan ibarettir. Nasihatta tesir lazım. Tesir de Hamiyet İslamiye'nin heyecanı ve vicdanın ihtisasına vabestedir. Bir de okuyayım. Din, din nasihattan ibarettir. Din nasihattan ibarettir. Nasihatta tesir lazım. Nasıl tesir edecek? Din nasihattır. E, nasihatla tesir etmesi lazım. Peki ben nasıl tesir edeceğim size? Tesir de bir, Hamiyet İslami heyecanlı olacak. Hamiyet İslamiye ile heyecanlı olacak. İki, vicdanını ihsas edeceksin. Yani kişinin vicdanına ve Hamiyet İslamiyesine hitap edeceksin. Nasihatın. Sende olacak ki o da olsun. Vicdaniyatı olmayan vicdana nasıl hitap eder? Hamiyeti olmayanlar hamiyeti nasıl aktif eder ki? Değil mi? Ha, demek ki insanda vicdan olacak ki vicdana hitap edeceksin. Hamiyet İslami olacak ki hamiyet İslami iş yapacaksın. Ben sigara içiyorum. Oğlum, şu baba olarak. Oğlum sigara içme. Ağzımda sigara var. Sigara içme oğlum. Bakma ben alıştım lan. Bakma ben eşeklik yaptım. Sahtekar. Bu lafı, bu fiili. Buna mı inansın şu fiiliyatının sözüne mi inansın? Böyle bir şey olur mu? Oğlum sen içme. Böyle bir şey olur mu? Bu şeyinden olacak. De, denmez demiyor. Lime tekuluna ma la tefalun. Dersin ama tesir etmez.
Nefsin ıslah.
<laughs> Ha?
Nefsini ıslah etmeyi biliyorsun.
Anlamadım abi.
Nefsini ıslah etmeyin diye başlıyorsun.
Evet, nefsini ıslah etmeyen başkasını ıslah edemez. Tesiri diyor, hamiyetin, hamiyet İslam'ın heyecanı, hamiyetini aktif edeceksin. İki, vicdanın ihtisasına vabestedir, yani bağlıdır. Yani hamiyet İslamiyesini ve vicdanını çalıştırırsan o da çalışır. Ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.